Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Azize ile Devran karşılaşmasından sonra neler yaşanacak? Azize ile Devran ayrılacak mı? Yusuf ile Zeliha tamamen ayrıldılar mı? Zeliha'yı bekleyen büyük tehlikeler neler? Cemo, Yavuz'u bıçakladıktan sonra olaylar nasıl gelişecek? Sahipsizler dizisine kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Sahipsizler dizisi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sahipsizler dizisinin final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler bu dizinin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Devran'ın eski gücüne kavuşabilmesi için Yavuz'un yanında çalışmayı kabul etmesi ve ona büyük bir tuzak kurarak işini bitirmeye çalışmasından sonra başına çok kötü bir olay gelecek. İlk olarak Azize ile karşılaşacak. Ardından Cemo'nun Yavuz'a yaptığı hamle Devran'ın bütün planını bozacak ve onu köşeye sıkıştıracak. Çünkü Yavuz, Cemo üzerinden hem Devran'a hem de Azize'ye büyük bir teklif sunacak. Bu olaylardan sonra Azize ve Devran için kötü günler başlayacak. Yeni bölümlerde onların başına gelecek olaylar dizinin gidişatını çok farklı bir noktaya çekecek. Artık ipler tamamen Yavuz'un eline geçti. O, Cemo üzerinden kuracağı planla herkese istediğini yaptırmak isteyecek. Ama ilerleyen bölümlerde Devran'ın Yavuz'a karşı yapacakları Yavuz'u da köşeye sıkıştıracak. Bölümde Cemo, Yavuz'u sırtından bıçakladı. Ama Yavuz ölmeyecek, hastaneye kaldırılacak. Uyandığında her şeyin arkasında Cemo'nun olduğunu öğrenecek. Ve bu durumu kullanarak Devran ve Azize'ye çok büyük bir teklif yapacak. İkili tamamen köşeye sıkışacak. Bu sırada Firuze ile Yavuz arasında da büyük bir hesaplaşma başlayacak. Firuze, Azize'yi ve kardeşi Cemo'yu kurtarmak için Yavuz'a saldıracak. Artık asıl savaş başlıyor. Çünkü Yavuz'a karşı çıkacak tek kişi Firuze olacak. O her fırsatta Azize'ye destek olacak. Yeni sezona en kötü başlayan kişi ise Zeliha oldu. Onun düştüğü durum izleyicilerden büyük tepki aldı. Zeliha ile Yusuf aşkının bitmemesi için sosyal medyada pek çok yorum yapıldı. Ama son bölümde yaşanan olay bu aşkın tamamen bitip bitmediğini merak ettirdi. Zeliha içinde bulunduğu durum yüzünden sürekli hata yapmaya başladı. Ve bu hataların onu çok kötü bir noktaya götüreceği görülüyor. Çünkü onu kandıran kişiler Zeliha'nın beynini yıkayarak onu büyük bir uçuruma sürüklüyorlar. Zeliha kendini suçluyor ve sevdiklerini korumak için daha da büyük hatalar yapıyor. İlerleyen bölümlerde Ayhan Hoca'dan aldığı sözde nasihatlarla hata yapmaya devam edecek. Emine ve Ayhan Hoca'nın kurduğu sinsi planın ardından Zeliha, Ayhan Hoca ile evlenmek zorunda kalacak. Yusuf bunu öğrendiğinde deliye dönecek, onların karşılaşması çok kötü olaylara yol açacak. Sözde Ayhan Hoca, Yusuf'un işini bitirmek isteyecek ve adamlarına onu öldürmeleri için emir verecek. Yusuf büyük bir tuzağa düşecek ve yaralanacak. Ama Zeliha ve Yusuf aşkı bitmeyecek.
Sonraki bölümlerde yeniden bir araya gelecekler. Zeliha da bu durumdan kurtulacak. Gelelim asıl merak edilen olaya. Azize Devran'ı Yavuz'un otelinde gördükten sonra ne yapacak? Yeni bölümde Azize ile Devran arasında kötü olaylar yaşanacak. İlk başta ayrılma noktasına gelecekler. Ama Devran Azize'ye asıl planını anlattıktan sonra yeniden birleşecekler. Fakat Azize ile Devran'ı ayıracak kişi Firuze olacak. Onun hamleleri ikilinin arasındaki mesafeyi büyütecek ve sürekli tartışmalarına yol açacak. Aslında Firuze'nin amacı çok farklı. O, Azize'yi kendi tarafına çekmek ve onu da kendisi gibi yapmak istiyor. Devran aslında söylediklerinde haklı ve bu ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Ama Azize öyle bir değişecek ki Devran'a karşı çok kötü davranmaya başlayacak. İlerleyen bölümlerde boşanma noktasına kadar gelecekler. Ama sürpriz bir olay onları yeniden birbirine bağlayacak. Sahipsizlerin yeni bölümlerinde çok kötü bir olay daha yaşanacak. Zeliha bir kaza geçirecek. Büyük ihtimalle 34. ya da 35. bölümde. Ona bir kamyon çarpacak, ölüp ölmeyeceği büyük merak konusu olacak. Sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde Zeliha karakterinin diziden ayrılacağı iddia edildi. Ama bu doğru değil. Kesin bir bilgi paylaşılmadı. Ancak Zeliha'nın kaza geçireceği kesin. Bu olaydan sonra Zeliha ve Yusuf yeniden bir araya gelecek. Kötü gibi görünen bu olay aslında güzel bir gelişmeye dönüşecek ve ikili yeniden kavuşacak. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sahipsizlerin 33. bölümünde Cemo'nun Yavuz'u öldürmeye çalıştığı gerçeği ortaya çıkıyor. Azize yalvarırcasına Yavuz'un karşısına çıkıyor, Cemo'yu ele vermemesi için ondan merhamet istiyor. Yavuz ise bu merhameti tek bir şartla sunuyor. Azize ile baba kız gibi olmak, Cemo'yu kurtarmak istiyorsa bu oyunu kabul etmesi gerek. Azize'nin tüm kardeşleri birer birer yanlış yollara sapmış durumda ve o artık kimseyi koruyamadığını, bir abla gibi değil, bir anne gibi olamadığını fark ediyor ama yine de vazgeçmiyor. Önceliği Zeliha'yı kurtarmakta, Bahar'ın Cevdet'in kızı olmadığını düşünmüştük hep. Firuze inkar ettiğinde inanmıştık ama bu bölümde geçmişin kapısı aralanıyor ve gerçek ortaya çıkıyor. Meğer Bahar Cevdet'in kızıymış. Böylece Bahar ve Yusuf arasında bir ilişki olasılığı da tamamen ortadan kalkıyor. Artık sadece kuzenler, aile gibi. Bahar'ın babasının ölümünün arkasındaki sebep de bu gerçekle bağlantılı. Cevdet, Bahar'ın öz kızı olmadığını öğreniyor. Bu büyük sır, Firuze ile arasında büyük bir kavgaya neden oluyor. O tartışma sırasında belki de bir anlık kontrolsüzlükle Firuze kocasını öldürüyor. Bahar bu gerçeği öğrendiğinde yıkılıyor. Her şey alt üst oluyor.
Ve ilerleyen bölümlerde Bahar, Tayland'dan ayrılma kararı alıyor. Hayatına yeniden yön vermeye çalışıyor. Bu sefer kalbini yeni birine açıyor. O kişi Devran. Firuze her ne kadar Devran'ı istemese de Bahar kararlı. Bu aşktan vazgeçmeye hiç niyeti yok. Cemo'nun başı yine büyük bir belaya giriyor. Ayağa kalkar kalkmaz içindeki öfkeyle harekete geçiyor ve ansızın Yavuz'u yaralıyor. Yavuz hemen hastaneye kaldırılıyor. Durumu çok ağır değil belki ama yaşanan bu olay yeni bir zincirin ilk halkası oluyor. Bu olayla birlikte Devran'ın uzun süredir sakladığı bir sır da açığa çıkıyor. Azize hem Cemo'nun hem de Devran'ın Yavuz'la gizli bir işbirliği içinde olduğunu düşünmeye başlıyor. Bu düşünce onu içten içe yaralıyor. Güvendiği yerden darbe almak öyle kolay değil. Öfke büyüyor, kalp kırıkları çoğalıyor. Azize kardeşlerine öfkeli, gerilim yeniden yükseliyor. Aile içindeki bağlar bir kez daha kopma noktasında. Ancak Yavuz yaşananlara rağmen Cemo'dan şikayetçi olmamaya karar veriyor. Ama bu da şartsız olmuyor. Azize'nin kendisine daha yakın olmasını istiyor. Bu teklif Azize için bir çıkmaz sokak gibi. Bir yanda kardeşini koruma içgüdüsü, diğer yanda ise geçmişin yükü, kalbinin sancısı. Ama Azize her zamanki gibi kardeşi için fedakarlık yapıyor ve bu teklifi istemeyerek de olsa kabul ediyor. Azize ile Yavuz arasında başlayan bu zorunlu görüşmeler zamanla bambaşka bir hal alıyor. Azize istemeden de olsa Yavuz'a empati duymaya başlıyor. Aralarında bir baba kız bağına benzeyen bir ilişki gelişiyor. Bu bağ Azize'nin içinde büyük bir çatışma yaratıyor. Yıllar önce anne ve babasının yaşadığı ihanetin failiyle şimdi aynı masaya oturmak, onun mirasına sırt çevirmemek, Azize'nin kardeşleriyle arasındaki bağı daha da zedeliyor. Kardeşleri bu yakınlaşmayı anlayamıyor, affedemiyor, Azize'ye olan güvenleri kırılıyor ama Azize ne olursa olsun bu ilişkiyi sürdürmek zorunda hissediyor kendini. Bu sırada Devran geri adım atmıyor, planlarına kaldığı yerden devam ediyor. Şirkette Yavuz'un açıklarını araştırıyor, karanlık köşelere ışık tutuyor ve sonunda eline Yavuz'u köşeye sıkıştıracak kritik belgeler geçiyor. Devran'ın yükselişine tanıklık ediyoruz artık. Fakir, çaresiz Devran değil bu, zengin, güçlü, olaylara yön veren bir Devran var karşımızda. Bu değişim dizideki güç dengelerini de yeniden şekillendiriyor. Ama bu süreçte Azize de değişiyor ve Devran'ın en büyük korkusu gerçekleşiyor, Azize yozlaşıyor, kendine yabancılaşıyor. Tam bu dönemde diziye yeni bir karakter dahil oluyor. Firuze, ilk başta zarif, naif, yardımsever biri gibi görünüyor. Ama zaman geçtikçe karanlık yüzü ortaya çıkıyor. Yavuz, başta bu konuda uyarılar yapsa da kimse dikkate almıyor ama zamanla herkes onun ne kadar haklı olduğunu anlıyor. Firuze, tahmin edilenden çok daha karanlık bir geçmişe sahip. Hatta ilerleyen bölümlerde onun bir cinayete karıştığını bile izleyeceğiz. Azize uzun süre Firuze'yi masum sanacak.
Gerçeği göremeyecek. Ama Firuze'nin yarattığı sorunlar Azize'nin başını fena halde belaya sokacak. Artık zengin çevrelerde görünür hale gelen Azize sadece Firuze ile değil, etrafında dolanan başka güçlü ama tehlikeli adamlarla da yüzleşmek zorunda kalacak. Tüm bu olanlar Azize ile Devran arasındaki soğukluğu derinleştiriyor. Bir zamanlar birbirinin en büyük destekçisi olan bu iki insan şimdi neredeyse birer yabancı gibi. Oysa ne güzeldi o eski günler. Gözleriyle anlaşan, her durumda birbirinin arkasında duran o ikili. Bu sahneleri izlerken ben de o eski Azize ve Devran'ı özlüyorum.